Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ödeme yapacak. Ekim ayı destek ödemesi ne zaman yatacak? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Ekim ayı sosyal yardım ödemelerini hangi tarihte hesaplara yatıracaklarına dair araştırmalar yapılıyor. Yaşlı ve engelli aylığı ödemesine dair 5 Ekim tarihinde açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, toplamda 3,25 milyar TL tutarındaki desteğin vatandaşların hesaplarına aktarıldığını belirtti. Ekim ayında yaşlı ve engelli aylığı ödemelerinin verilmesi sonrasında, çeşitli sosyal yardım ödemeleri merak konusu oldu. Bu çerçevede, sosyal ve ekonomik destek ödemesinin hangi gün hesaplara aktarılacağı ile ilgili araştırmalar yapılıyor. Ekim 2023 SED Yardımı. Sosyal ve ekonomik destek ödemesi ile Ekim ayında daha düşük gelirli hanelerde bulunan çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanması ve okul masraflarını azaltılması amaçlanacak. Ekim ayı ödemelerinin hangi gün verileceği ile ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı henüz resmi bir açıklamada bulunmadı. 15 Ekim civarında sosyal ve ekonomik destek ödemesinin hak sahiplerine iletilmesi bekleniyor. Temmuz ayında gerçekleşen artış ile birlikte ortalama 3571 TL seviyesine yükselen sosyal ve ekonomik destek ödemesinin verilmesinin ardından, bakanlığın resmi internet sitesinden ya da sosyal medya hesapları üzerinden kamuoyuna bilgi verilmesi bekleniyor.